Hanım'ı davet ediyorum. Buyursunlar. Galiya.
Теңеймін өзіңді әркез ғұламаға, бәрі кеп топтасады бір арнаға. Сүймесем мен өзіңді, іздемесем, іздедің деп жаным ау кінәлама. Сен мені іздедің деп кінәлама, қанатсыз құстар ұшып жүре ала ма? Сен менің қанатымсың, көкке самғар, сүйгенін іздемей жан жүре ала ма?
Galiya.
Merhaba.
Hoş geldin. Dur çok gelme. Görmesin seni.
Tamam.
Baha, ilaç gibi geldin bugün. O kadar ihtiyacımız vardı ki sana. Hoş geldin. Gel.
Merhabalar.
Gel. <laughs> Ne güzel bir sesin var. Arı durusu gibi.
Teşekkür ederim.
Yumuşacık. Ee, Galiya, Kazakistanlısın değil mi?
Teşekkür ederim.
Kazakistan'dan geliyorsun.
Evet, Kazakistan'dan geldim.
Peki Türkçe şarkılar da biliyor musun?
Biliyorum.
Ay bir ara söyle bilare çünkü billur gibi değil mi bir sesi var yani. Ruhumuzu okşadı.
Bir güzel e, şarkını beğendim. Onu söylesem olur mu? Çok beğendim.
Olur tabii.
Ama biraz utanıyorum.
Birazdan söyle. Biraz konuşun bari sonra söyle olur mu?
Tamam, olur.
İster misin öyle yapalım? Kazakistan'a da sevgi selamlarımızı yollayalım oradaki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize.
İstiyorum. Olsun.
Baha,
Tamam.
Ee,
hadi bakalım.
Olsun.
Paravan açırken bir şarkı daha söyleyecek Galiya. Peki.
hoş geldiniz.
Tamam. Hoş bulduk.
Galya. Galya değil mi?
Evet, Galiya.
Galiya.
Kazakistanlısınız.
Evet, Kazakistan'dan.
Hoş geldiniz tekrar. Ee, oradan mı geldiniz yoksa Türkiye'de mi yaşıyordunuz?
Hoş bulduk. Ben İstanbul'a yakında geldim. Bir ay önce. Bir ay oldu yani.
Hı hı.
Biraz Türkçem az, kusura bakmayın.
Evet.
<laughs> Ama her şeyi anlıyorum.
Ya her şeyi anlıyorsunuz rahat rahat.
Çok güzel.
Evet.
Ee, güzel. Belki biliyorsunuzdur benim babam da Tatar.
Zaten birbirinize benziyorsunuz desem, değil mi?
Biliyorum. Öyle mi?
Benzemiyorlar mı?
<laughs>
Göz kısmı. Tatarlık var çünkü Baha'da da. Evet.
Ee, birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Kendinden bahset. Anlatır mısın Galiya, tanıyalım seni.
Aa, anladım. Adım Galiya, zaten biliyorsunuz.
Evet.
Yaşım otuz üç yaşındayım. Evli oldum ama şu an e, Ayrıldım.
Tamam.
Ayrıldı.
Bir tane, evet, bir tane çocuğum var, oğlum var, on iki yaşında.
Çocuğunuz var mı? Allah bağışlasın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Erken evlenmişsin o zaman sen.
yirmi yaşında.
yirmi yaşında.
Evet.
Aynı zamanda halk oyunları eğitmeni. Aa, gerçekten mi?
Gerçekten.
Aa, meslektaşsınız.
Yani evet, bir yerde.
Teşekkür ederim.
Tabii ben halk oyunları eğitmeni değilim.
Biraz bunu sorsana.
Latin dansları eğitmeniyim ama.
Olsun gene eğit, dans eğitmesiniz ikiniz de canım.
E tabii genel olarak evet.
Aa, sen de.
<laughs> Evet, ikimiz de meslektaşız. Ee, ben yani soracağım soracağım da bir türlü soramadım.
Ne zamandır? Heh.
E, kendinizden bahsediyordunuz. Kaldı, yarıda kaldı. Halk, halk oyunları eğitmenisiniz. Onun dışında başka bir mesleğiniz var mı?
Evet. Başka yani. Bir de bayan kuaförüm.
Bayan kuaförü, harikasın.
Bayan kuaförüsünüz.
Evet, öyle.
Ne zamandır e, dans hocalığı, eğitmenliği yapıyorsun?
Ee, önceden yani üniversitede okula gittim. Yedi sene.
Evet. Yedi sene.
Ha, siz üniversitede dans mı okudunuz?
Evet, dans hocası. Kendim de dans yapıyorum. Ee, bir de şarkıcıyım. Şarkı söylüyorum.
Bir de şarkı da söylüyorsun.
Evet.
E çok güzel.
Ama belli, çok güzel.
Kazakistan'da.
Şu anda yapıyor musun halk şey halk oyunları eğitmenliği?
Evet.
Yapıyorsun.
Evet, yapıyorum.
Çok güzel. Şarkı da söylüyor Baha. Çok renkli bir karakter Galia.
Evet, sanatla sanatla uğraşan,
Teşekkür ederim.
Zarif de bir hanımefendi.
evet. Kesinlikle sanatla uğraşıyorsa zaten kesinlikle zarif bir bayandır. Yani hayvanları seviyor musunuz?
Peki.
Benim en büyük sorularımdan bir tanesi. Hayvanları seviyor musunuz?
Hayvanları sever misin?
Seviyorum.
Kedi, köpek, kuş, köpekleri seviyorsun.
Köpek. Köpek. Küçük köpekleri çok seviyorum.
Bizim de demin Richie vardı sağ olsun. Renk kattı programımıza ve gitti.
Benim benim hayvanlar olmazsa olmazım. Yani onlar zaten her zaman biliyor. Her seferinde de ben üstüne basa basa söylüyorum.
Kedileri var Baha'nın.
Kedileri var.
Ha.
Evet.
Hmm.
Açalım mı paravanı? Açalım mı Baha? Çünkü Türkçesi de çok şey değil. Daha rahat konuşursunuz.
Açalım.
Peki açalım paravanı.
Evet.
Şarkı söyleyecektin. Söyleyeceğim mi Türkçe?
Olsun.
Ha?
Söyleyeceğim.
Söyle şimdi hadi paravan açılırken.
Ben de burada bekleyeyim.
Bir yandan da paravanı açın.
Biraz utanıyorum.
Utanma utanma.
Ama sizler hepsiniz bilseniz beraber söylesek iyi olurdu.
Tam hep beraber eşlik edelim. Sen başla biz geliriz.
Bu şarkını çok sevdim, çok beğendim.
Hangi şarkı?
Ee, oy, adını unuttum.
Oy adını unuttum adlı şarkıyı biliyoruz hepimiz. Değil mi? Oy adını unuttum gelsin, evet.
Unuttum.
Tamam sonra söyle ya.
Olsun.
Hadi açılsın paravan. Ha geldi.
Kimilerine göre lazım değil aşk, kimilerine göre hain. Ama ben seni çok, ben seni çok sevdim.
Küçücük bir kalpten sana açılan dünyalar kadar büyük bir aşık. Ama ben seni çok, ben seni çok çok sevdim. Derler ki unutmalı, zamana bırakmalı. Nasıl olsa sırlar yaralar bir gün. Ama ben seni çok, ben seni çok sevdim. Teşekkür ederim.
Harikasın ve işte Baha Galiya.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Otur lütfen.
Yani beni aldınız ata topraklarıma götürdünüz böyle Ural Altay dağlarına doğru böyle götürdünüz yani.
Değil mi? Hüşu, hüşuya. Evet.
Siz de zaten Ural boyusunuz değil mi? Altaylardan.
Evet.
Aynen doğru. Ee,
Ay.
halk oyunları eğitmenisiniz.
Evet.
Güzel, çok güzel.
Halk oyunları.
Bir parça böyle bir keşke dans etseniz ikiniz de, çünkü sonuçta dans hocalığı yapıyorsunuz.
Yani benim benim biraz müsait değil. <laughs> Hani yani yelek olsun, pantolon olsun tabii.
Sıktı mı yelek içeride?
Yani çok fazla tabii şey yapamam ama tabii şöyle bir iki
Ama ne olacak canım?
Siz
Ya evet.
bukle bir şey.
Kafkas dansları, değil mi?
E, evet tabii olabilir. Neden olmasın?
Olabilir mi Galiya çok ufak bir?
Olabilir.
Ne güzel, ver mikrofonu bana. Ha koy öyle. Çok ufak bir...
Ama tabii çok fazla hareket etmeden.
Tamam canım, ufak öyle bir iki figür.
Sonra bu pantolon beni korkutuyor.
Evet, şu an ben de tırstım hafif. Evet.
<laughs> Sağlam mı?
Tamam. Arkanı çok dönme, şey yapalım.
Yok rahat, küçük küçük.
Evet.
Zaten hareket edemem.
Rahat rahat. Tamam. Evet.
Buyurun.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Oo.
Ya e, şimdi e, Galya Hanım da kendisi, o da kendisi sanatçı zaten, bilir.
Sanatçı, kökenleriniz
Bizler bedenleriyle değil, bizler ruhlarıyla hareket eden insanlarız. Ee, yani şurasının böyle çarpması lazım.
Galiya'ya da çarpmadıysa.
Kendisi çok hoş bir bayan. Ben asla şey demiyorum ama işte.
Peki sen bilirsin.
Olabilir yani.
Çok teşekkür ederim
Olabilir mi?
Olabilir.
geldiğiniz için.
Tabii.